Öyle bir takım düşünün ki yani cinnet geçirmemek için kendinizi çok zor tuttuğunuz bir takım. Takım o kadar alakasız kişilerden oluşmuş ki yani kimin ne yaptığı belli değil. Birinin yaptığı bir şeyin çok da takıma bir faydası yok. Herkes kafasına göre takılıyor ve sadece siz kazanmak için oynuyorsunuz ve takıma katkınız oluyor. Gerisini anlatmak istemiyorum. Hep birlikte videonun devamını görelim. Shift'e gelse ben birini yiyeyim şuradan. Üstten gelsin yiyeyim ben onu. Spike mid'de.
Spike ortada düştü.
Skye otuz mid'de, Spike'ın orada.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Site. Aynı anda oynuyor.
Gidiyorum.
Spectre var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neymiş ya?
Abi kardeşim.
Koşa koşa vurdu yine Vandal'la ama.
altmış yedi Skye kırk Sage. Benim salaktım, orada daha çok kill alabilirdim aslında.
Short gelmiş olabilir.
Geçit kapandı. Öldü.
Bak işte bak bak beyaz olunca vurduruyor bak. Siyah olsa vuramazdım.
Ya.
Kardeşim benim elimdeki siyahmış ama beyaza boyamışlar. Beni kandırdılar yine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan oğlum bu oyun nereden geldi buraya ama? yüz kırk vurdum şeye Jett'e. Yok.
Geçit.
Bir düşman kaldı. Ucuzcu.
Kardeşim görüyorsunuz değil mi? Neler neler yapıyorum öyle ya. An <laughs> Oraya nasıl bakmadım ben ya?
Kanka açılmıyor.
Benim hatam. Daha da açılmam, bundan sonra bekleyeceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oyun olacak ben salacağım zaten oyunu.
Senin için.
Bak bak elime yine siyah geldi bak.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü. Tertemiz. Son otuz saniye.
Yakın.
Genç.
En azından Skye'ı vurduk kör. Jet love, jet love.
Ayakta kalan son oyuncu.
Line- Ya kanka en nefret ettiğim oyuncu tipi. Line up'a güvenen oyuncu. En nefret ettiğim oyuncu tipi.
Ha A boş, A boş, A boş.
Zıplayalım.
Mid gelebilir.
Smoke'lar nasıl beyler? Lan ne sikeyim short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zıplayalım.
A W P çekmiş kanka orada.
Salak. Ultim hazır.
Son otuz saniye.
Kanka Jet A'da niye B dönmediniz ki?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Buraya kadar.
Kanka bana geliyorlar biliyor musun? Bana vallahi geliyorlar bu takımla ya.
Spike taşıyıcımız öldü.
Taraf vurdu.
Spike ortada düştü.
B açıldı abi.
Çekil.
Ay yanıyorum
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Yem çıktı.
Ölüyorum.
Geri geldi. Sahte ışınlanma. Gidiyorum. Spike yerleştirildi.
Tek tabanca.
Helal lan.
Var mı başka ustaya karşı gelecek?
Ha ha.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda. Bomba!
Geberdi. Üç.
Artı birisi.
Zıplayalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Aha. Bak bak yine dört vurdum bak. Yine dört vurdum da anca aldık roundu.
Sky öldü. Ultim hazır.
Çekilin yolumdan.
kırk vurdum sadece.
Bir düşman kaldı.
Al be kardeşim.
Dolduruyorum. Spike bende.
Beş kaldırsana lan.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde. İzini buldum. Dolduruyorum.
Ha, ikisi de burada, ikisi de burada. Bu adamaya gerek var mı?
Sağlı sollu. Tamam, biz A tarafına sızıyoruz.
Spike ortada düştü.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Nerede açtı ultiyi?
Spike bende.
Elinize sağlık.
Kanka Smurf'teyim, yayında değilim.
Saldıranlar kazandı.
Ben kaçtım. Son